Selamlar dostlar. Luna Classic ve genel kripto piyasasındaki son gelişmelere sizlerle birlikte bakacağız. Bunların detaylarına değineceğiz. Bunun öncesinde videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Telegram grubumuza gelerek de önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Sorularınız olursa sorularınızı sorabilirsiniz. Luna Classic fiyatlarına baktığımızda aynı Bitcoin iki gibi benzer bir şekilde yatay kanalda ilerleme görüyoruz. Ufaktan yükselişler, geri çekilmeler mümkün durumda. üç sıfır on yedi bin sekiz yüz civarlarında devam etmekte şu anda Luna Classic. E tabii ki bunun devamında yeni Luna, Luna versiyon ikiye baktığımızda o da iki doların üstünde seyretmekte. Tabii ki iki doların altına düştüğü anlar oldu. Ancak Bitcoin'in yükselmesi, yatayda kalmasıyla birlikte iki dolara tutunduğunu söyleyebiliriz. Genel kripto piyasasında da tabii ki ufak ufak pozitifliklerin daha fazla olduğunu görüyoruz. E, Bitcoin fiyatları yatayda devam ediyor. Bu yatayın bir yükseliş serisiyle yükselmesi beklentiler içerisinde yer alıyor. Özellikle yirmi bir bin beş yüz bandını aşıp yirmi iki bin, yirmi üç bine doğru giderse Bitcoin'de piyasanın alıp ucunu gidebileceği bir durumun içerisindeyiz ki bu yatay kanalda bize bir pozitifliğin habercisi olduğunu ben düşünüyorum kişisel olarak. Asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Bunun da özellikle altını çizerim. Luna Classic stake ve yakım olaylarına baktığımızda yakımların yine adım adım yapıldığını görüyoruz. Aynı şekilde U S D Classic'te de yakımlar kayda değer miktarlarda devam ediyor. En önemli noktalardan bir tanesi de stake oranları arkadaşlar. Bu stake oranlarında ciddi oranlarda artış olmuştu. Gördüğünüz gibi on dördünde on beşinde on iki virgül yetmiş beş civarlarında devam etti. Dolaşımdaki arzın yüzde on iki virgül yetmiş beşi ardından son iki üç gün içerisinde kayda değer önemli miktarlarda yükselişler yaparak dolaşımdaki arzın yüzde on üçünün neredeyse stake edildiğini görüyoruz. yüzde on iki virgül doksan sekiz kısmının stake'i yapılmış durumda arkadaşlar. Bu stake olayları da tabii ki fiyat artışları ile birlikte inişli çıkışlı devam etmesi mümkün durumda. Bunlara da hazırlıklı olmamız gerektiğini düşünüyorum. Şöyle baktığımızda arkadaşlar ilk başta ceek Coin'de hakkında önemli bir haber var. E, bunu paylaşmak istedim. Ardından Luna Classic'in detaylarına geçelim. Çek'te, e, Çek konusunda ben bu ayım ayı piyasasında ekip hem geliştirme hem de ortaklık tarafında çok çalıştı. Binance ve Coinbase'in ceek V R Metaverse listelenmesi gelmesi mümkün hale geldiğini görüyoruz. Bu da Checkcoin'in tabii ki kayda değer, e, imkanlarından, Bitcoin'in ateşinin yakacağından eminim diyerekten Bitcoin yükselmesiyle birlikte Checkcoin ve diğer coinlerde de bir yükseliş görme imkanımızın olduğunu sizlere belirtebilirim. Luna Classic kısmına geçelim. Luna Classic'te unutmayın, Luna Classic Community eğer Luna Classic'e yatırım yaptıysanız paniğe kapılmayın e, diyerekten stake edin ve birkaç yıl bekleyin diyerekten açıklamalar yapmış Seklineli. Birkaç yıl içerisinde kayda değer miktarlarda yükselişler ve iyi yerlere gelme beklentisi Luna Classic kısmında devam ediyor. Ve onun haricinde de bildiğiniz üzere on bir bin iki yüz kırk üç gaz teklifi Binance tarafından yüksek, e, gördüğünüz gibi şöyle hemen bakalım.
Bunu daha önce de sizlere aktarmıştık. Ağ yükselmesini desteklediğini Binance açıklamıştı. Bunun ardından bugün içerisinde Knoll Etkin'in açıklaması var. KuCoin Terra Classic Luna Classic ağ yükseltmesini destekleyeceğini açıkladı diyerekten bize bir bağlantı paylaşıyor. Ve girdiğimiz bir bağlantıda da KuCoin e, ağ yükseltmesini desteklediğini ve detayları burada görebiliyoruz. KuCoin'in özellikle belirli oranlardaki stake oranlarında çıkışı ihtimalinden sonra Luna Classic kısmında tepki görmüştü arkadaşlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Ancak bu ağ yükseltmesini desteklemesiyle birlikte de tekrardan bir hafiften e, yatırımcıların, kullanıcıların gözüne girdiğini söyleyebiliriz. E, bunun yanında da son olarak şöyle bir tweet'i göstermek istiyorum. LUNCDAO'nun önemli yine bir Fatman'e yönelik tweet'i var. U S T Luna kaza kurbanlarına yüz bin dolar dolandırması üzerinden dört ay geçti diyerek Fatman'e suçlayıcıları açıklamaları devam edip bazı kanıtları bizlere göstermiş durumda. E, ve çaresiz insanlar tazmin sözü vererek bir takip kitlesi oluşturdu. Ardından onlardan para çalarak sermayesini arttırdı. Kurbanları hepsini bloke edildiğini, paraların iade edilmediğini belirtiyor diyerekten Fatman'in dolandırıcı olduğuna yönelik iddiaları bizlere belirtmiş durumda. Ve uzun uzun açıklamalar yapmış. Not olarak da Luna çöküşü hakkında bir numaralı dezenformasyonun kaynağı olduğunu, e, CoinDesk ve kendisine iftira atma özgürlüğü veren platformlar hakkında tek kritik soru olmadığını uzun uzun belirtmiş durumda. Merak edenler de LUNCDAO'nun bu tweetine girerek e, Fatman'e yönelik iddiaları inceleme fırsatı yakalayabilirler arkadaşlar. Yine kripto piyasasında Luna Classic'te özellikle gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Arkadaşlar, günlük olarak para kazanabilmek için T R X on platformunu kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi on bin üç yüz T R X yatırarak V I P iki paketi aldık ve yüzde on bir yüzde on iki günlük gelir para çekme işlemlerimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi mevcut bulut madenciliği de yüzde on bir yüzde on iki oranında çalışıyor ve günlük bin T R X'ten fazla ücretler çekiliyoruz. Sizler de benim takımıma katılıp bu platformdan para kazanmak istiyorsanız açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bağlantı linkiyle kayıt olabilir ve kazançlarınızı sağlamaya başlayabilirsiniz.